Bu sene çok çok daha özel bir Milli Ağaçlandırma Günü kutluyoruz. Çünkü kuracağımız ormanların her biri yüzüncü yıl Cumhuriyet Ormanları ismini alacak. Kıyamet dahi kopsa elinizde bir fidan varsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem emrediyor. Diyor ki toprakla buluşturun. Bu da bir manevi görevdir. Bugün aslında ağaç dikerek adeta ibadet görevini de hep beraber ifa ediyoruz.
Bu yıl ise ülkemizde Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı coşkusuyla iki bin yirmi üç farklı sahada fidan dikim etkinlikleri gerçekleştirilecek ve seksen bir ilimizde yüzüncü yıl Cumhuriyet Ormanları kurulacaktır. Şu anda bulunduğumuz yerde yapacağımız etkinlik de bunun bir parçasıdır.